Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Güzel oldu.
Every single day,
Şimdi ikinci parti.
I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Evet, selamünaleyküm gençler. Bugün ne yapıyoruz? İnek bakmıyoruz. Offroad hiç yapmıyoruz. <laughs> Bugün tesisat yapıyoruz. Pis su, temiz su. Yani ben yapıyorum. Akın her zamanki gibi yan gel yat. Çocuklara yemek yapayım, çocukları uyutayım, altını değiştireyim, çocuklarla vakit geçireyim. Bahaneler bahaneler. Ama bugün bir değişiklik yapıp onu da çalıştıracağım. Çünkü yıllardır artık yoruldum. Sürekli çalış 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 çalış. Akın'ın masraflarına yetişeme. Yok alışverişiydi, kargosuydu. Bu lazım eve, bu alınacak. Alışveriş yapılması lazım. Çocuklara şuna ihtiyaç var. Bıktım. Nasıl çalıştığımı <laughs> görsün biraz. Birazcık nasıl çalıştığımı.
Sen kimden bahsediyorsun?
Sağ olsun kocam çok çalışıyor, emek harcıyor. Hmm, bizim için çabalıyor. Ben birazcık savruk davranıyorum.
Evde yatıyor falan mı dedin demin sen?
Hayır, çalışıyor. Ben dedim evde yatıyorum hep.
Çok şikayetçisin.
<laughs> Ben hep yatıyorum. Bugün ona yardım edeyim. Nasıl ne zorluklarla çalışıyormuş <laughs> göreyim. Ona göre kendimi alışverişlerimde vesaire biraz birazcık frenleyeyim. Hem de kocama bir faydam dokunsun, bir yardımcı olayım. Tamam mı?
Hazar.
Hazırsak başlayalım. Gidiyorum İstanbul.
Hadi bakalım.
Bunu nereye koydum orada?
Yoruldun mu?
Evet.
<laughs> Al bakalım.
Ben bunu alamam. Ben duyuyorum.
Tamam.
Niye? Niye? Yani ağır olduğu belli. Niye bana bunu taşıtıyor? Neden? Bugün çırak oldum. Bugüne <laughs> kadar ona yaptıklarım intikamını alıyor. Yemezler. Taşırım. Böyle her şeyi yapabiliyorum dersen kıymeti bilmez. Kıymetini bilmezler yani. Yapıyormuş gibi de yapmıyormuş gibi de. Şunu döşeyelim abi.
Fiyattan şaşma, kaliteden asla.
<laughs> Ustam ne düşünüyorsunuz?
Duşu yerleştiremedik hala. Çünkü pencereyi tam ortalamışlar.
Yani aslında lavabo şurada ya da burada daha güzel durabilir. Yani
<laughs>
böyle.
Bak ben söyleyeyim mi? Ben gir.
Hı.
İnsan kapıdan girer girmez ne yapmak ister? Şurada şöyle bir metre.
He.
Durmuyor ki bu.
Sen ilk önce metreyi, metreyi tuttun, tamam. Anladık biz seni.
Tamam. Burada lavabo olacak. Ne kadar büyük olacak lavabo?
Evet. Bir metre.
Büyük. Yamyam eli mi bu? Kocaman lavabo.
Tamam, lavaboyu oraya koyduk. Karşısına da klozet koyalım.
Tamam, şuraya da şu çaprazlamasına koyalım onu. Yeri açık olsun. Ha? Tamam, lavabo burada. Tuvalet burada. Çamaşır makinesi burada. Ortalıkta ne iş var çamaşır makinesi?
Hı hı.
Tamam, duş da burada.
Tamam, teşekkürler.
Şuraya da ben bir olsam bir dolap döşerim.
Hı hı.
İçine ıvır zıvır havluydu, carttı curttu. Doldururuz. Nasıl fikir? Nasıl?
Kesinlikle mimar olacakmışsın. Tamam.
Getir benim malzemelerimi. Son karar nedir?
Klozetimiz burada.
Evet.
Buraya böyle oturacağız. Elimizi yıkayacağız, çıkacağız. Makineye çamaşır atacağız. Duş alacağız. O kadar.
<laughs>
Makine.
Bu makine mi?
Evet.
Makine.
Kalemim çok güzel olduğu için.
Ben mi? Yorulurum.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Burayı mı?
Evet, aşağı doğru kır.
Öyle yapayım.
Düzgün kır. Tamam.
Gördün mü?
Tamam, büyüğünü vereyim ben sana. Tamam, yeterli.
Yetmez.
Tamam, güzel oldu.
Kuracağım, her yeri kuracağım. Bak. Çatalın gözükmesin aşkım.
Reklam yapıyorum.
Anladık ustasın da.
Re- reklam.
Oğlum pokun üstüne pok olur mu lan?
O zaman biraz genişleteyim la. <laughs>
Biraz genişle.
İyi de nasıl çıraksın sen, benim hiç önümü açmıyorsun ki. Ben burada şey...
Bu kadar yani uğraşmadım.
Ama ben nasıl taşıyayım?
Evde yatıyorum, dinleniyorum. Arada bir çalışıyorum. Arada bir de offroad yapsak kendime geleceğim.
Yok offroad bundan sonra.
Yok mu?
Parmak kalmadı bende.
Benim sağlam. Sen yanıma binersin, co-pilotluk yaparsın.
Senin yanına binecek kadar aklım peynir ekmekle yemedim ben.
Ama offroad yapıyoruz. Lütfen.
Sen offroad yapmıyorsun. Sen helikopter kullanır gibi yapıyorsun.
Piknik yapmıyoruz. Offroad yapıyoruz. İlk helikopteri ters çeviren Türklerdir, unutma.
Şu an baya baya saçmaladım. Şşt.
O ne? Kurbağacık o.
Ya ama karga burnu işte.
Şöyle bak, şöyle, şöyle. Karga bu.
<laughs> Akın. Ustam.
Burun. Bu mu? Karganın burnu işte bu.
O ayarlı pense.
Yok başka.
Şöyle düz olacak. Şöyle.
İşte böyle.
Bu biraz yamuk böyle olacak. Şöyle olacak. Adamsın vallahi helal olsun.
Bu karganın burnu değil ki. Bu ne?
Ne?
Bu bayağı flamingo ağzı.
<laughs>
Döşüyorsun ustam.
Evet. Döşemeye başladım.
Çalışıyorum diyorsun. Burada keyif yapıyorsun. Sana diyorum.
Abi manzaraya bir bakar mısın?
Boş ver, çalışma.
Ben de öyle yapıyorum.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Şey, aşağıya düşüyordum. Burası biraz delikler.
<laughs> Oraya kim şey yapacak acaba o kadar büyük deliğe?
Şimdi o delik aslında şöyle bir delik. Tuvalet taşı. Bunun altyapısı. Tabii bu kadar büyük kırmak zorundayız mecburen.
Ama çok büyük değil mi bu?
Biraz daha büyüteceğim.
Sanki ayı şey yapacak.
Yani böyle hop deyince aşağı ineceğiz.
<laughs> Anne. Ama olmaz.
<laughs>
Bu ne kız?
Evet, ileriye doğru kıralım lütfen.
Ama bir şey diyeceğim, bu korkunç bir şey. Aşağı kayıyor, tutacağım.
Biraz. <laughs>
Aşkım tutacağım aşağı.
Bravo. Oluyor.
Oldu.
Tesisatçı Gizem Usta.
Aa!
Bravo, evet.
Ama çok ağır.
Tebrikler gerçekten.
Oldu mu ama?
Kesinlikle.
Doğru söyle.
on numara.
Hadi bakayım, gaza geldim.
Hadi bakalım. Parmağının incilik olduğunu unutma.
Şöyle prova yapıyormuş gibi. <laughs> Ben yaparken bu kadar uzun sürmüyor.
Sanki. Akşama biter mi?
Sıkıştım burada bak. Bak gördün mü?
Tamam, ben hallederim.
Gördün mü?
Arkadan gölgen çok fena. <laughs>
Akın.
Tamam.
Ya geldim.
<laughs> Yapma, tamam artık.
Tamam. Hadi sen hallet buraları.
<laughs>
Çok yoruldum dinleneyim.
Evet, yine bana kaldı bu.
<laughs> Nasıl çıkartacaksın çok merak ediyorum. Şaka yapıyorsun.
<laughs>
Saçmaladın şu an.
Hani bazen diyorsun ya seni döverim falan.
Evet.
Hala inanıyor musun dövebileceğime?
Döverim.
<laughs>
Böyle döverim, orada bırakırım seni. Demek ki neymiş?
Neymiş?
Yaptığımız yerlere tuvalet diye geçmemek lazımmış.
Kesinlikle.
Böyle zor aşamalardan geçiyormuş. Ona göre şimdi bundan sonra. Kendim sansürlerim.
<laughs> Hani bir yaparken bir düşünün.
<laughs> Evet.
<laughs>
Gerçekten bu kızlar bunları yaparken neler çekiyor diye. <laughs> Paydos.
Hayır olsun, mola artık. Bir nargileyi hak ettik.
Çok yoruldum.
Sen mi? <laughs>
Hep ben çalıştım, kırdım. Büyükle kırdım, küçükle kırdım.
Toz olan benim.
Klozet, au! Klozeti kırdım, tuvaleti kırdım. Ondan sonra boru taşıdım. Sonra kurbağacık buldum. Neydi o? Karga burun.
Karga burnu.
Karga burnu buldum.